Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin, sefa getirdin. 6. sınıf 12. derste karşınızdayız. Bugün ondalık gösterimleri işleyeceğiz. Çok şahane bir konudur. Biraz zor bir konudur arkadaşlar. 6. sınıf diyorum ya her zaman. Belki de en zor senelerden biri olabilir. Nasıl yani hocam, 8 daha zor değil mi? Bak güzel kardeşim, 8 tabii ki daha zor ama sen 8'e gelmeden önce 6'dan 7'den geçiyorsun. Az çok olayları biliyorsun. Ama 6. sınıf bir anda 4'ten 5'ten bir anda 6'ya geçince konular bir anda yükseliyor kardeşim. O yüzden 6. sınıfa diyor, lütfen dikkat edelim. Tane tane konularımızı öğrenelim. Temel arkadaşlar, 6. sınıf temel çok önemli. Yani sen 8'de LGS'de iyi bir şey yapmak istiyorsan bu 6'yı iyi anlaman lazım. O yüzden her videomuzu, her konumuzu tane tane öğren, yaz. Hatta velilerim size de söylüyorum, beraber bunları öğrenelim. Şimdi ondalık gösterimlerde toplama çıkarmayla başlayacağız. Toplama çıkarma basit. Buradaki tek espri şu. Virgüller alt alta gelecek kardeşim. Mesela sana dedim ya bunu 8 tam %12. Öteki ne? 3 tam 10'da 9 bak. Koydum virgülü. 3 tam 10'da 9. Yani aynı basamaklar alt alta gelecek. Topla dedik. Burada bir boşluğumuz var. Buraya da 0'ı ekle kardeşim. Gerisi bildiğin toplama. 1 9 daha 10'un 0'ı elde var 1. 8 1 daha 9. 3 daha 12. 12 tam %2. Yani aynı basamaklar ve virgüller alt alta gelsin. Gerisi çok kolay toplama çıkarmada. Ne yaptık? Hemen yazıyorum. 14 tam %72. Ne yaptık? Virgülümüzü koyduk. 9 tam, dikkat et bak, onda birler basamağı, onda birler basamağı. Pardon, birler basamağı, birler basamağı. Tam kısmına geldiğimizde bak, onda birler, onda birler. O zaman buraya hemen 3'ü koyacağız. Zaten sırayla yazarsan virgüller alt alta geldikten sonra gerisi kolay. Önemli olan virgüller alt alta gelsin. Boşluklara sıfırları ilave edebiliriz. Ne yaptık? 3, 4, 10'un sıfırı elde var 1, 4 1 daha 5, 9 daha 14'ün 4'ü elde var 1, 2. 24 tam binde ne oluyor arkadaşlar? 43. Gayet güzel. Zor. Bakın zorluğuna bir şey demiyorum. Evet, toplama çıkarma basit ama devamında biraz zorlaşacak. Şimdi hemen çıkarmaya geldik. Aynı şeyi yapacağım. Yeter ki şu virgülleri kaçırma. Ne yapıyoruz? Hemen virgülü koydum. 7 tam 10'da 8. Çıkar. Boşluklara sıfırları ilave edebilirsin kardeşim. Ettik. 9 direkt çıkar. Normal çıkarma yap. 6'dan 8 çıkmaz. Bir tane onluk al. 16'dan burada 1 kaldı tabii. 16'dan 8 çıktı. Ne oldu arkadaşlar? 8. 1'den 7 çıkmaz. Buradan bir tane onluk al. 11'den 7 çıktı. Ne oldu? 4. Burada ne kaldı? 0. Ne oldu arkadaşlar? 4 tam %89. Gayet kolay. 28 tam 10'da 3'ü yazdık. Bakın virgülü eğer yazmazsan iş karışıyor. 12 tam %43 çıkaralım. Hemen boşluğa sıfırımızı koyduk. Şimdi sıfırdan 3 çıkar mı? Çıkmaz. Ne yaptık? Bir tane onluk aldık.
Burada ne kaldı? 2. 10'dan 3 çıktı 7. 2'den 4 çıkmaz. Yine bir onluk aldık. Burada ne kaldı? 7. 12'den 4 çıktı 8. 7'den 2 çıktı 5. 2'den 1 çıktı kardeşim 1. 15 tam %87 deyip bunu da bu şekilde hallediyoruz. İnşallah toplama çıkarmayı anladın değil mi kardeşim benim? Espri sadece basamaklar, virgüller alt alta gelsin. Zaten virgülü koydum otomatikman basamaklar da alt alta geliyor. Yeter ki farklı bir şey yazma oraya. Şimdi önce toplama yap sonra çıkarma yap diyor. Yapalım. 5 tam %23 ile 5 tam %23 ile 6 tam %43'ü topla diyor. Hemen toplayalım. Zaten bir espri yok bunda. Direkt topluyoruz. 6, 6, 11. Şimdi burası biraz zor arkadaşlar. Bakın 43'ten 11 tam %66 çıkaracağız. Hocam burada virgül yok. Aslında var arkadaşlar. Sen burada virgülü şurada koyup yanlarına 0 0 koyabilirsin. Yani 43 ile 43,00 aynı şeydir. 11,66'yı yazdık. Çıkaralım. Dikkat edin bakın normalde bu sayıları virgül olmasa da çıkarmak zor. Çünkü şuradan onluk aldık. Değil mi? Burada 2 kaldı. Onluğu önce buraya koyacaksın. Sonra buradan bir onluk alacaksın arkadaşlar. Buradan bir onluk aldık. Burası 9 kaldı. Bak. 10'dan 6 çıktı 4. 9'dan 6 çıktı 3. 2'den 1 çıktı 1. 4'ten 1 çıktı 3. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? 31 tam %34 oldu. Şahane bir soruydu. Aynı benzer bir soru var. Yine hemen yapalım. 8 tam %23 ile 4 tam %13'ü önce ne yap diyor? Çıkar diyor. Çıkaralım. 3'ten 3 çıktı 0. 2'den 1 çıktı 1, 4. Şimdi 14 ile de 4 tam %10'u topla diyor. Burada bir virgülümüz var değil mi kardeşim? Virgülü unutma. 4 tam %10. Virgülü koymazsan karışır çünkü. Toplayalım. 0, 1, 8, 1. Cevap ne oldu arkadaşlar? 18 tam %10 oldu. Bu da yine güzel bir soruydu. 6. sınıf kardeşim benim. Biliyorsunuz derslerimiz son sürat devam ediyor arkadaşlar. Konu anlatım videolarımız şahane bir şekilde devam ediyor. Lütfen tane tane videolarımızı izle, arkadaşlarına paylaş. Onlar da istifade etsinler. Ya bu paralı bir şey değil arkadaşlar ya. Telefondan bir yerden hemen yollayacaksın arkadaşlar. Onlar da görsünler. Görsünler ki kardeşim matematikle alakalı ön yargılarını yıksınlar artık. Yani zor yapamıyorum. Bunları lütfen bırakın. Sen temeli oluşturmaya bak. Gerisi kolay. Gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Burada tabii şunu da unutmayalım arkadaşlar. Bizler hem derslerimizi çok çalışacağız hem de ailemize, vatanımıza, toplumumuza, okulumuza karşı görevlerimizi aksatmayacağız arkadaşlar. Çok önemli. Yani ben sizin kuru kuruya çok iyi ders çalışan, dersleriniz çok iyi olan biri olmanızı da istemiyorum. Hepsi beraber olsun. Ne demek hocam o? Ya şu demek kardeşim. Bakın. Sen diyelim okulun en çalışkanısın. Hatta sınıfın okulun en çalışkan sınıfı.
Ama dışarıdan biri senin sınıfına girdiğinde bir hoca olur, veli olur, fark etmez. Böyle içi açılması lazım. Sınıfını tertemiz görmesi lazım. Hocalarını bekleyen bir öğrenciyle karşılaşmaları lazım. Arkadaşlar bunlar çok önemli şeyler. Yani senin derslerin iyi ama sınıfın mesela okulun en iyi sınıfı ama affedersiniz böyle hani bulunduğunuz ortam, sınıfınız çok pis, kötü. Olmaz kardeşim. Bu yaşta alışkanlığımızı kazanacağız. Temizlik önemli. Temizliğe çok dikkat edeceğiz. Sonra davranışlarımıza, hocalarımıza karşı, anne babamıza karşı davranışlarımıza çok dikkat edeceğiz. Bunlar çok önemli şeyler. Ondan sonra başarı da geldiği zaman zaten inşallah eski özlenen günlerimize de geri geleceğiz. Seni bekliyoruz kardeşim benim. Bekliyoruz arkadaşlar. Herkes seni bekliyor. Bakın bütün dünya seni bekliyor. Haberin olsun. Yani dünyanın rahata kavuşmasını sağlayacak olanlar da sizlersiniz. Yani bunu yapacak olan bu nesil. O yüzden çok gayretli bir şekilde çalışmalarımıza devam edelim. Annemize, babamıza, büyüklerimize karşı saygılı olalım. Derslerimizi titizlikle yapalım. Allahu Teala'nın kulu olduğunu da unutmayalım. Başıboş değiliz. Geldik şimdi çarpmaya. Çarpma şudur. Normal çarp kardeşim. Sonra da virgül koy. Buraya bir ünlem koyalım. Virgülü nasıl koyacağını göstereceğim. Şimdi 8 tam onda 3 ile 2 tam %12'yi çarp demiş. Ben basamağı çok olanı yukarı yazıyorum. Şimdi burada hiç virgülü görme. Virgül yok gibi. Çarpıyorum direkt. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3. 3 kere 2 6. 8 kere 2 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 8 kere 1 8. 1 de elde 9. 8 kere 2 16. Topluyorum direkt. 6, 9, 15'in 5'i elde var 1, 7, 1. Şimdi bak. 2 virgül buradan kaymış. 1 virgül buradan kaymış. Toplam 3 tane. Bak 1, 2, 3. Demek ki cevap ne oluyor? 17 tam binde 596 oluyor. Zor değil. Normal çarpma yapıp virgül koyacaksın. Hemen bir örnek daha yapalım. Şimdi 0 tam %24 ve 97 diyor. 97'yi yazdım. 0 tam %24. Bunu 24 diye yazabilirsiniz. Yazdık ve çarpıyorum kardeşim. 4 kere 7 28. Elde var 2. 4 kere 9 36. 2 daha 38. Tabii ki bu çarpım tablosunu iyi bilmen lazım. 2 kere 7 14. Elde var 1. 2 kere 9 18. 1 de elde 19. Topluyorum. 8. 12'nin 2'si elde var 1. 13'ün 3'ü elde var 1. Ne yaptı? 2. 2 virgül buradan. 1 virgül buradan 3 virgül. 1, 2, 3. Dolayısıyla cevap ne oluyor? 2 tam binde 328 oluyor arkadaşlar. Hemen aşağıya geldik. 8'e 9'u çarp. 72 değil mi? Evet. Kaç virgül koyacaksın? Bak bir virgül buradan, bir virgül buradan 2. Virgülümüz burada. 1, 2. Burası boş kalmayacak. Bir 0 ekle. Demek ki bu çarpım ne olurmuş? 0 tam %72 olur. Bu da çok güzeldi arkadaşlar. Hemen bunu da yolladık. Bölmede olay şu arkadaşlar. Virgülü kaydır. Virgül. Virgülü kaydır ya.
Nasıl hocam yani virgül kaydıracağım? Şimdi sayıyı yaz. 3 tam onda 2. Alttaki sayıyı da yaz. 0 tam onda 8. Şimdi arkadaşlar burada virgülden kurtarmak için virgülden kurtaracağız. Kaç tane virgül kaydırman lazım yukarıya? Hocam bir tane. Aşağıya bir tane. He. İkisinde de eşit miktarda kaydırdım mı sıkıntı yok. Kaydır gitsin. Bir tane kaydırdım 32. Aşağıya bir tane kaydırdım 8. 32 bölü 8 nedir? 4. Bu kadar. Bakın başka hiçbir şey yok. Aşağıya bak mesela. Şimdi yazdık. 4 tam onda 8. 2 tam onda 4. Virgülden kurtulması için kaç tane virgül kayması lazım? Bir tane. Aşağının bir tane. Eşit olduğu için sıkıntı var mı? Yok. Kaydır gitsin o zaman. 48, 24. Ne oldu cevap? 2. Bu kadar. Aslında bunu şöyle düşünebilirsin. Bak uzun yoldan yaptığında. Şimdi bu ne demek? 4 tam onda 8 bölü bu ne demek? 2 tam onda 4. Yani sen normalde bunu bu şekilde yapsan da aynı sonuca çıkacaksın zaten. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir, çarp. Ama bu tabii ki uzun yol. Biz direkt virgül kaydırırız. He hocam tam bölünmezse ne olacak? O zaman da sadeleştirme yaparsın kardeşim. Yani mesela şurası atıyorum. Ne olsun? <clears throat> Şurası 4,8 olsun da aşağısı diyelim 3,6 idi. Şimdi virgülü kaydırdın. Yukarısı 48 oldu. Aşağısı 36 oldu. Baktın tam bölünmüyor. O zaman sadeleştir. 12'ye bölersin mesela. Kaçla sadeleşiyor? 12'ye böl. 12'ye böldün. Ne oldu yukarısı? 4. Aşağısı ne oldu? 3. Bak cevap 4 bölü 3. İlla tam çıkacak diye bir kaydı yok zaten. Ama virgül kaydırırsan işlerimiz kolaydır kardeşim benim. Bunu böyle sınıfta biz kayarak da yapıyorduk. Sen de evde bunu uygulayabilirsin. 6'yı 0 tam %2'ye böl diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Yukarıda virgül yok, aşağıda var. Kaç tane virgül kaydırmam lazım? 2 tane. Şimdi hocam yukarıyı da 2 tane kaydırmam lazım. Ama virgül yok. Virgül yoksa virgül yerine yanına 2 tane 0 koyuyorsun. Kaç tane kaydırıyorsun? Dolayısıyla bu cevap ne oldu? 300. Bu kadar. Şimdi bak yazdım 0 tam onda 8 bölü 4. Bu sefer yukarıda virgül var, aşağıda yok. Şimdi yukarıya bir tane kaydırdım. 8 oldu. Aşağıda virgül yok hocam. Onda bir tane kaydırmam lazım. Yoksa bir tane 0 koyuyorsun. 8 bölü 40 yapıyor. Bunu da sadeleştirdiğinde ne yaptı kardeşim? 1 bölü 5 yaptı. Bu da yine şahane bir şekilde. Şurada sadeleştirmeyi anla. Her tarafı 8'e böldük. Buraya baktık. 1 tam onda 2'yi yazdım. Aşağıda 0 tam binde 6 yazdık. Bu biraz zor. Değil. Virgül kaydır kardeşim bak. 1, 2, 3. 3 tane kaydırıyorum. O zaman yukarıyı da 3 tane kaydıracaksın. Hocam bir tane kaydırdım 12. İkincisi için bir 0. Üçüncüsü için bir 0 daha. Bak bunu kolay yoldan bölmeyi öğren artık. 12'yi 6'ya böl 2'yi, yanına da 2 tane 0 koy. 200. Mevzu bu kadar arkadaşlar. Tamam mıdır? Olay inşallah anlamışsınızdır. Bunu çok zor değil. Ahmet 4 tam onda 2 kilometre yolun yarısını saatte 0 tam onda 7 kilometre ile. Diğer yarısını da saatte 0 tam onda 3 kilometre yol yürüyerek bitiriyor. Bu yolu kaç saatte yürür? Şimdi bir tane yolum var benim. Bu yolun yarısı ne yapar? 2 tam onda 1 yapar.
Diğer yarısı ne yapar? O da 2 tam onda 1 yapar. Şimdi ne yapıyormuş? Saatte bak bu yolu yürürken saatte 0 tam onda 7 kilometre hızla yürüyormuş. Burayı da yürürken saatteki hızı neymiş? 0 tam onda 3'müş. Burayı iyi anlayın arkadaşlar. Şimdi ben sana şöyle bir şey söylesem. Bir tane yol var. Diyelim yolumuz 100 kilometre. Sen de burayı bisikletinle saatte 10 kilometre ile gidiyorsun. Kaç saatte gidersin veya 20 kilometre ile? Hocam 5 saatte. Nasıl buldun? 100'ü 20'ye böldün. Aynı şeyi yapacaksın bak. 2 tam onda 1'i 0 tam onda 7'ye böleceksin. Bu yolumuzun yarısı. Diğer yeri nasıl bulacağız? 2 tam onda 1'i 0 tam onda 3'e böleceğiz. Ve ikisini toplayacağız toplam süreyi bulmak için. Peki burada virgül kaydırdık. Ne oldu? 21. Burada da kaydırdık 7. Artı. Virgül kaydırdık 21. Bir tane kaydırdık. Bir tane kaydırdık 3. 21 bölü 7 ne oldu? 3. 21 bölü 3 ne oldu? 7. Demek ki toplam kaç saatte yürürmüş? 10 saatte yürürmüş. Bu çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Bunu tekrar anlatacağım. İnşallah anlamışsındır. Bakın yolun tamam 4 tam onda 2. Yarısı 2 tam onda 1. Bu yarısını 0 tam onda 7 ile yürüyor. Bu yarısını da 0 tam onda 3 ile. Şimdi sen düşünsene bir yol var 100. Bisikletinle saatte 20 kilometre yol gidiyorsun. 1 saatte 20 gidersin. 2 saatte 40. 3 saatte 60. 4 saatte 80. 5 saatte 100. 5'i nereden buldun? 120'ye böldün. Aynı şeyi yapıyorsun. Yolu saate bölüyorsun. Burada da yolu saate bölüyorsun. Burada virgül kaydırdık. Virgül kaydırdık. 3 saat 7 saat toplamı ne oldu? 10 saat oldu. Şahane bir şekilde anladığını düşünüyorum kardeşim. Geldik kısa yoldan çarpma bölmeye. Çarpma zaten çok kolay. 10'la çarp diyor ya. Virgül varsa önce bir tane virgülü at. Ne oldu bu? 42. Hocam virgül olmasaydı mesela burası 8 çarpı 10 olsaydı direkt zaten sen yanına 0 koyacaktın o zaman. Mesela burada 1000 ile çarp diyor. Önce virgülden kurtar. Bak 10 ile çarptığında buraya gelir. 100 ile çarptığında 834 olur. 1000 ile çarp dediği için yanına bir tane de ne koyacaksın? 0. Mesela bak 100 ile çarp diyor. 10 ile çarptığında 69 olur. 100 ile çarp dediği için bir sıfır daha yanına koyarsın. 690 olur. Bölmede de tam tersi kardeşim. Mesela 840'ı 10'a böl diyor ya. Sıfırlar gider ne olur? 84. Hocam burada sıfır yok. Sıfır yoksa virgül sola doğru kayar. Yani sayı küçülecek şekilde. Bir tane kayar çünkü 10'a böl dediği için. 100'e böl dediği için iki tane kayacak bak. Sayıyı yazdık ya. Virgül burada. 1, 2. Tabii ki bura boş kalmayacak. Bir sıfır ekleyeceğiz. Şimdi 100'e böl diyor. Yine iki tane kayacak. Bir tane kaydığında virgül burada olur. Bak bir tane kaydığında burada olur. İkincisi için bir daha kayarız. 0 tam %6 olur arkadaşlar. Bu son kısım önemliydi. İnşallah burayı anlamışsındır. Tersten düşün. Sen şu sayıyı 100 ile çarparsan 6 olur. Çünkü bölmenin tersi çarpmaya bak. 1, 2, 6 olur. Burada tabii ki bununla alakalı çok örnekler yaptık. Yapmaya devam edeceğiz. Geldik son olarak tahmine. Tahmin nedir? Şimdi bunu tahmin et diyor. Arkadaşlar bunu nasıl tahmin edeceğiz? Bu sayı yaklaşık 10. Bu sayı da diyelim yaklaşık 15 olsun. Tamam mı? Sen veya 14 olarak kalsın. Bu 14'ü 10 ile çarptığında ne olur? 140. Bunun sonucu yaklaşık 140'tır. Tabii ki tahmini bu. Aslında 140'tan biraz küçük. Çünkü sayıyı arttırdık ya biraz kardeşim. Buraya bak. Mesela buna ben tahmini 70 desem. Yaklaşık 70 ya. Şu da yaklaşık 35. Böl dediğim zaman bunun tahmini değeri nedir arkadaşlar? 2'dir. Zaten böldüğün zaman hesap makinesinde bunu 2'ye yakın bir değer bulacaksın. Tahminde de böyle yapıyoruz. Geldik son sorumuza artık. Çok güzel bir soru. Bununla beraber koca bir videomuzu, dersimizi bitireceğiz. Dikdörtgen şeklindeki duvar, dikdörtgen şeklindeki tuğlalarla örülecek. Kaç tane tuğla gerekiyor? Arkadaşlar bakın. Bunun içine ben şöyle küçük küçük tuğlalarla bunu örecekmişim. Kaç tane tuğla gerekiyor diyor. Şimdi burada olayı iyi anlayın arkadaşlar. Olayı iyi anlayın. Ben sana şöyle benim bir dikdörtgen şeklinde alanım olsaydı. Bunun alanı atıyorum 200 olsaydı. Sana dedim ki bunun içine ben şöyle küçük küçük alanı 10 olan tuğlalar koyacağım. Kaç tane tuğla sığar dedim. Bunu nasıl bulurdun? Hocam çok basit. 200'ü 10'a bölerdim. 20 tane tuğla sığar derdim. Aynı şey arkadaşlar. Buranın alanını bul. Buranın alanını bul. İkisini birbirine böl. Nasıl bulacağız alanı? Çarparak. 5 tam 1 bölü 2 ile 3 tam 1 bölü 4'ü çarpıyorum. Çarpalım. Bak bunu bileşiğe çevirebilirsin. Ne yapar? Çarp topla. 11 bölü 2. Çarp topla 13 bölü 4. İkisini çarptığımız zaman ne oluyor? 8. Yukarısı ne yapıyor arkadaşlar? 130, 13 daha 143 yapıyor. Demek ki bunun alanı 143 bölü 8'miş. Peki yanlış yapmadıysak. Buranın alanına bakalım. 1 bölü 2 ile 1 bölü 4'ü çarp. Tuğlanın alanı da 1 bölü 8. Son olarak 143 bölü 8'i 1 bölü 8'e böleceğiz. Nasıl yapıyorduk? Yukarıya aynen yaz. Aşağıyı ters çevir, çarp. Bu 8'ler gider kardeşim. Burada 1, burada 1 kalır. Cevap ne olur? 143. Demek ki kaç tane tuğla gerekiyormuş? 143 tane tuğla gerekiyormuş. Şahane bir şekilde bunu da hallettik. Burada bunu şöyle de yapabilirdiniz. Şimdi burası 5'ten 1 bölü 2'ye kardeşim. Burayı ben 1 bölü 2 ve 1 bölü 4 olan tuğlalarla koyacağım mesela. Şimdi 5'ten 1 bölü 2'yi 1 bölü 2'ye bölerdiniz. Yan yana kaç tane tuğla sığdığını bulurdunuz. Sonra 3'ten 1 bölü 4'ü de 1 bölü 4'e bölerdiniz. Üste doğru kaç tane tuğla sığacağını bulurdunuz. İkisini birbiriyle çarparak da olurdu. Sevgili kardeşim aynı olaydır zaten. İki boyutlu olduğu için alandan yürüyoruz. Bu 3 boyutlu da olabilir. Daha sonra göreceğim. Orada da hacimden yürüyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allahu Teala emanet olun.